Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir pullu model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Gerçekten modelimiz iğne oyasını aratmayacak tarzda bir model diyebilirim. Önüme de şöyle rengarenk pullarımı dizdim. Elinizde hangi çeşidinden varsa kullanabilirsiniz bu modeli. Modelimde ben bugün kullanacak olduğum pullar Alman pulu diye geçiyor hanımlar. Almaya gittiğiniz tuhafiyedir, işte toptancısıdır ya da internet satışında alabileceğiniz şekilde sizlere anlatmak istiyorum pulları. Bu pullar şöyle tırtıklı pullardır hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle gösterebilirim. Tam da net gözüküyor zaten. Bu şekilde düz değil, tırtıklı pullardır bunlar. Alman pul diye geçiyor. Milimi de dört milimlik hanımlar. dört milimlik Alman pul diye alırsanız böyle bir pul almış olursunuz. Bakın böyle elimde de var. Kutuya da koydum. Bu da böyle çok tatlı bir pembe tonu var elimde. Bu rengimiz de çok güzel, böyle bakır tonu hanımlar. Böyle pudraya da benziyor, bakır tonuna da benziyor. Böyle çok kirli pudraya da uygun bir rengimiz. Ama renklerin kodları yok ellerimde, elimde maalesef. Bu da yine şimdi e, pudra rengine kullanacak olduğum renk. Ben bugün rengine renk kullanmak istedim. Hatta acaba bunu mu yapsam diye biraz da tedirgin oldum. Bunu da yapsam açar mıydı diye. Bu renk normalde çok güzel. Nil yeşili bir rengi bu rengimiz. Çok da hoşuma giden bir renk. O yüzden çok beğendim, aldım. Ben Alman pul kullanacağım. Ama sizin elinizde Alman pulu yoksa hanımlar bu şekilde yine bunlar da dört milimlik. Bunlar tırtıksız, ortası delik, normal yuvarlak pullardır. Elinizde bunlarda, bu pullardan varsa bunu da kullanabilirsiniz. O yüzden bu pullarımı da sizlere göstermek istedim. Hem de böyle bu Alman pulunun o kadar çok e, renk çeşidi var ki hanımlar, inanın hepsini böyle almak istiyorsunuz. Bakın mesela şunlara hiç siparişim yoktu, ihtiyacım da yoktu. Çok beğendiğim için renkleri aldım. Mutlaka bir renkte bunları da uygularım diye aldım. E, pulları inanın artık koyacak yer bulamıyorum evde. Bakın şöyle sizlere de bu pratik yöntemi söyleyeyim. Bunlar çocukların kullanmış olduğu hamur kutuları hanımlar. Onları mesela hamurları oynayıp kötü olduktan sonra attım. Bunları da yıkadım, içine pulları koydum. Bir tanesini hemen hemen nereden baksanız altmış yetmiş gram pul e, sığıyor içine. Çok da böyle benim için kolaylık oldu. Düzen açısından muhteşem bir düzen olmuş oldu pullarımda. Keşke daha fazla öyle kutular olsa da hepsini koyabilsem. Çünkü elimde çok fazla pul var. Hemen hızlıca renk kodumu söyleyeyim arkadaşlar. E, Yazmam Cenk marka koyu pudra. E, Cenk'lerde biliyorsunuz kod numarası var. Koyu pudra altı yüz doksan üç yazmanın kod numarası. İpin kod numarası da hanımlar Yabalı marka yine altı yüz doksan üç. Altın başak ip alırsanız da yine altı yüz doksan üç ip almanız yeterli geliyor.
Şöyle hemen modelimizi de göstermek istiyorum. Modelimi yaparken hanımlar şöyle bir kaleme ihtiyacımız var. Şöyle göstereyim kalemimi. Böyle bir kaleme ihtiyacımız var. Yazmamın tığlamasını yapmadan yapıyorum ben. Tığlamasını yapmadan bu oya daha muntazam olduğunu düşündüğüm için tığlama yapmadan bunu bu şekilde yaparken de zorlanmıyorum. Şayet ki siz zorlanırsanız üst zincirle tığ battı yapıp bu modeli uygulayabilirsiniz. Zaten tığ battı üstüne nasıl yapıldığını, hani kaleme nasıl takıldığını diğer videolarımda göstermiştim. Oradan da bakabilirsiniz hanımlar. Şöyle modelimizi gösterelim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam modelim gerçekten iğne oyasını aratmayacak bir tarzda diyebilirim. Çok güzel olan bir model. Çok da sipariş getiren bir model hanımlar. Bunun rengarenk pulları da var. Rengarenk olan pullarıyla da yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. İsterseniz böyle rengine renk pullar kullanırsınız. İsterseniz rengarenk pullar kullanırsınız. İsterseniz iki pulu yan yana getirip bir ondan bir ondan da alabilirsiniz. Çünkü pulları ipe dizmiyoruz hanımlar. Örerken e, yaptığımız için bu işlemi iki renk pulda kullanabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde rengine renk sade olsun istediğim için rengine renk pul kullandım. Hemen sizlere daha fazla bekletmeden modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimi şimdi örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Elimde iki tane ip var. İpimi kırmak zorunda kalmadım o yüzden yedekte ipim olduğu için. Bakın buradan ilmeği kaleme takmışım. İlmeğin dibinden şuradaki iki telinden giriş yaptım. Buradan ilmeğimi aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Yazmamı şöyle kıvırıyorum. Kıvırmakta zorlanırsanız arasına ip koyabilirsiniz. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi kaleme taktım. Kalem yerine pipet de kullanabilirsiniz, şiş de kullanabilirsiniz. Nasıl arzularsanız. Bu ilmekler çıktığında bozulma yapmıyor, zürafa yapmadan yaptığınız için. Buradan hemen şöyle ilmeğin iki telinden dibinden şöyle giriş yaptım. İlmeğimi buradan aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Hafif kıvırıyorum. Belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeği bu şekilde kalemime taktım. Hemen dibinden şöyle iki telinden, ilmeklerin iki telinden giriş yapıyorum. İlmeği aldım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Ben kıvırma yöntemi, kıvırmasını hanımlar oyanın tersine yapıyorum. Bakın şöyle gösterebilirim. Burası yazmanın tersi. Bana düşen kısmı da yazmanın düzü oluyor. Buradan hemen şu iki telinden giriş yaptım. Dibine batmış olduğum tığ battısı gibi olan yerden iki tane ilmekten giriş yaptım.
İlmeğimi aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın böyle kıvırıyorum. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bu şekilde yaparsanız hanımlar dibi çok muntazam duruyor. Zürafa üstüne yaptığınızda bu kadar dibi muntazam durmuyor. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle belirli bir mesafeden batıyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi kaleme taktım. Sonra şu dibinden giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. Bir zincir çektim. Bu dibinden ilmeğimi aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu işlemi ben o kadar kolay elim alıştı ki hanımlar. Sizin de ilk denemede zorlanabilirsiniz ama mutlaka deneyin. Bu şekilde gerçekten hem hızlı ilerliyor hem de daha kolay. Hem de muntazam duruyor. Şöyle bakın. Gerçekten çok muntazam duruyor. Sanki onu oraya iğneyle takmışsın gibi duruyor. O yüzden mutlaka bu şekilde yapmayı deneyin bir. Hani ben bu şekilde zorlanıyorum deyip hemen kenara bırakmayın hanımlar. Ee, inanın ki gayret, başarı birbirini tamamlar. Buradan bu şekilde şöyle bakın belirli bir mesafeden kıvırıyorum. Hemen batıyorum. Çok hızlı ilerliyor bu şekilde. Düşünün ki bir yazmayı tığlamasını bitirdiğinizde en fazla bunu bir saat gecikmeli bitirirsiniz bir tığlamaya göre. Buradan hemen ilmeği bu şekilde dibinden alıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Belirli bir mesafeden batıyorum. Şöyle arkadaşlar. Alt kısmı yeterli oldu anlattığım diye düşünüyorum. Şöyle çıkarttığınız zaman da kalemden hiçbir bozulma yapmıyor dipler. Şöyle diplerini de gösterelim. İlmekler dönebilir. Dönüyor çünkü kalemden çıktığında ilmekler dönebilir. O bir sıkıntı değil. Üstünü örerken ilmekleri düzenleyerek örebiliyoruz. Ama yine de ben bu şekilde yapamam, zorlanırım derseniz üç tane zincirle zürafa yaparsınız ve işlemi o şekilde devam ettirirsiniz. Şimdi hanımlar buradan ipim kırılı değil zaten, yine örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Çünkü başlangıç noktası zor değil. Aynı başındaymış gibi anlatacağım. O yüzden anlaşılır olacağı için e, başlangıç noktası değil de örmüş olduğum yerden devam ettirelim. Diyelim ki hanımlar ipinizi tığınıza sabitlediniz. Başlangıç noktasında şuradaki ilmeğin birisine bu şekilde battık ve ipimizi sabitledik. Sabitledikten sonra ilmeğimi hafif böyle uzatıyorum. Uzattıktan sonra pulumu alıyorum. Bakın böyle pul şimdi alırken bir taraftan dizime koyup çok hızlı bir seri bir şekilde örülüyor. Bu pullarda tersi yüzü var hanımlar. Şöyle bakın, bir tarafı bombili, bir tarafı da şöyle şey duruyor. Bombili duruyor yani. Tersi düzü var. Alman pullarının tersi düzü var.
Tersi olan kısmı bakın şöyle yüzük olan kısmını bu şekilde takıyorum. Şu ters kısmı da şurası pulumun. Ve geldim şuradaki ilmeği de aldıktan sonra bu şekilde bakın kapattım. Çok kolay bir model hanımlar. Sonra sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. İlmeklerimi dönerse düzeltelim. Bakın ilmeğe geçiş yaptım. Buradaki ilmeğimi hiç zincir falan çekmiyorum. İlmeğimi hafif uzattım. Bir tane daha pulumu alıyorum. Bakın pulumun düzü tarafını tığımı içine gelecek şekilde, tersi de bu tarafında kalıyor. E, tersi düzü çok belli ama öbür e, Alman pulu değil de normal pulu yaparsanız onların tersi, tersi düzü yok arkadaşlar. Bu şekilde kapattım bakın. Böyle az daha sık kapattım sanki, az gevşetelim. Bakın böyle kapattıktan sonra sıradaki ilmeğime geçiş yapacağım. İlmeğim de bakın biraz dönmüş. Döndüğü için bunu bu şekilde düzenledim ve buraya sabitledim. Sabitleyip kapattıktan sonra ilmeğimi hafif uzatıyorum ve bir tane pulumuzdan alacağız. Bakın pulumu aldım bu şekilde. Tersi tarafı bu tarafta, yüzü tarafı diğer tarafta olacak şekilde. Sonra ilmeğimi tığıma taktım. Bunu bu şekilde çok kolay bir şekilde geçirdim ve kapattım. Burayı gayet sıkı tutmayalım, gevşek tutalım. Bu kapattığımız yer biraz selpes kalsın. Buradan bunu buraya tekrar bakın bağlantı yaptım. Netliyor sanki inşallah kamera. Puslu gibi geliyor bana ama biraz puslu mu bilmiyorum. Bakın böyle arkadaşlar. Gerçekten çok e, aynı iğne oyasını aratmıyor. E, böyle gördüğünüz gibi hiçbir dolgu yok, hiçbir şey olmadığı için sanki iğne oyası tadında diyebilirim. Şimdi buradan ilmeğimi uzatıyorum. İki tane daha yapalım, sonlandıralım. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Buradan bakın pulumu bu şekilde tığıma takıyorum. Buradaki ilmeği de aldım bu şekilde. Şöyle pulumuzu oraya attıktan sonra bu şekilde kapattım. Kapattım ve geldim şuradaki ilmeğimi aldım. Pulumu şu an hanımlar farkındaysanız bu pulu biraz ters oldu. Bakın pulun ters olduğu nasıl belli oldu. Şöyle bakın bu pulumu ters takmışım. Onu düzenlemem lazım. Çünkü oradaki düzeni bozuyor. Bakın şimdi düzelttik ve buradan takıyorum. Kapattım. Bakın şimdi pul düzgün durdu. Sonra sıradaki ilmekten geçiş yaptım. Şöyle arkadaşlar.
Sıradaki ilmeğimi battım ve bir tane pulumdan alıyorum. Pulumuzdan aldık ve pulumuzun şöyle hanımlar, pulumun tersi tarafı bu tarafta, yüzü tarafı diğer tarafta. Çok belli bu pulun tersi düzünün olduğu. Bu şekilde kapattım. Sıradaki ilmeğe geçiş yaptım. Şu pullardan kullanacak olursanız hanımlar, şu pullardan hani tırtıksız normal pul kullanacak olursanız bunların tersi düzü yok. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz. Ama Alman pullarının tersi düzü var. O yüzden e, yoksa düzgün durmuyor bu oyada. Her oyada bu şekil geçerli değil ama Alman pulu bu oyada düzünden yapmanızı gerektiriyor doğrusu. Kapattım ve sıradaki ilmekten giriş yaptım. Bakın hanımlar, şurası ütüsüz olan kısmımız. Şöyle gösterebilirim. Ütüsüz olan kısmımız, ütülediğinizde zaten kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor. Çok sık yapmayın hanımlar. Çok sık yaparsanız düzgün durmaz. Normal bir sıklıkta olsun. Şöyle bakın, üç zincirle yapmış olduğumuz sıklıkta tam ideal oldu. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Ben bu modeli gerçekten çok beğeniyorum. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. E, siparişte getiren bir model diyebilirim. Her renk yazmaya kullanabilirsiniz. Bu modeli yapabilirsiniz. Desenli yazmaya da çok güzel oluyor. Rengarenk pullarla desenli yazmada da bu modeli uygulayabilirsiniz. Modelimizi tersinden ütüleyelim hanımlar. Şöyle modelimizin tersini gösterebilirim. Modelimizi tersinden ütüleyelim. Ee, üstüne ben bez kullanmadım çünkü pullar kaliteli. Ama siz riske atmayın. Yine de üstüne e, bez kullanın. Ben kalitesinden emin olduğum için bez kullanmadan ütüledim. Bir sıkıntı yaşamadım. Siz şimdi pullarınızdan eminseniz bez kullanmadan ütüleyebilirsiniz. Ama pullarınızdan emin değilseniz kesinlikle bez kullanın. Emeğiniz zayi olmasın arkadaşlar. Şöyle modelim gerçekten çok beğenmiş olduğum modellerden bir tanesi. Umarım sizler de beğenerek, severek yaparsınız hanımlar. Şöyle. Çok da hızlı ilerleyen bir model. Ee, örmesi de çok keyifli. Zaten model güzel olduğu zaman örmesi de bir o kadar keyifli oluyor. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.